Herkese selamlar arkadaşlar. Kriptobi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün piyasada yaşanan son gelişmeler ile ilgili gündem videosu ile karşınızdayım. Videolara bir süredir ara vermiştik. Tekrar hız kesmeden aktif şekilde videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Airdrop içerikleri olsun, piyasadaki güncellemeler ve gelişmeler olsun, takibimizde olan altcoin'ler ve gem projeleri gibi video tarzları olsun, birçok video içeriği sizlerle olacak. O nedenle videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bize çok güzel bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkürler. Dilerseniz ufaktan videoya başlayabilirim. İlk gelişmemiz bir süredir airdrop farmladığımız DOGS Coin ile alakalı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Ton ekosistemindeki meme tokenlarda, Telegram botlarında bir süredir hype söz konusu. Bunların en yakın örneği Notcoin olsun, Blum olsun ve sizlerle diğer paylaştığımız projeler olsun gibi birçok örnekler söz konusu. Zaten bunlardan Notcoin Binance borsasına listelenip gerçekten emek harcayanlara güzel bir airdrop atmıştı. Bunların ikincisi ise DOGS Coin arkadaşlar. Ya proje öyle bir topluluk oluşturdu ki gerçekten kısa sürede adından sıkça söz ettirdi. Hatta dün Binance tarafından yapılan duyuruya göre DOGS Coin Binance borsasının 57. Launch projesi olarak Launch kategorisine eklendi. Onun da detaylarını vereceğim. Ama öncesinde DOGS Coin kasanlar için nasıl claim edilir, hangi borsaya çekmeliyiz gibi sorular söz konusu. Kısaca bunu yanıtlamaya çalışacağım. DOGS Coin Binance haricinde diğer tüm borsalarda neredeyse listeleniyor. Bybit olsun, OKX olsun, diğer borsalar olsun listelemeyi zaten duyurdu. Basit görevler yaparak ve 5 arkadaşını referans yapan kişiler yaklaşık 40-50 bin adetlik DOGS Coin kazanmış oldu arkadaşlar. Ben bu hesabımda pek uğraşmamıştım mesela. 4000 adetlik bir DOGS Coin var. Buradan bunu nasıl claim edecek diye soracak olursanız da yapmanız gereken bota gelerek Deposit to Exchange butonuna basıp ardından Continue diyerek şu seçeneklerden istediğiniz borsaya çekmek. Burada gördüğünüz gibi Binance borsasının bir kampanyası var. Eğer tokenlarınızı Binance borsasına çekerseniz 20.000 adetlik DOGS Coin kazanma fırsatı elde edeceksiniz. Bu kampanya 500.000 kişiyle sınırlıydı. O yüzden ne kadar acele ettiyseniz o kadar iyidir sizler için. Bu arada Binance borsasına üye olmayan kullanıcılar varsa biz videonun açıklama kısmında gerekli linki paylaşacağız. Oradan tokenlarını deposit adresi alarak Binance borsasına gönderebilir. Eğer ilk 500.000 içinde yer alırsanız 20.000 DOGS Coin'de oradan kazanmış olacaksınız. Zaten burada Binance'ı seçtikten sonra send here diyorsun. Do you have an Binance account diyor. Burada varsa zaten yes I have it diyeceksiniz. Ardından burada sizden deposit adresi istiyor. DOGS deposit adresini Binance'a giderek deposit kısmında DOGS olarak aratın arkadaşlar. Zaten Ton blok zinciri üzerinde yatırma adresini alacaksınız. Ardından memo adresinizi girerek tokenlarınızı borsaya göndermiş olacaksınız. Şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, gördüğünüz üzere Binance uygulamasında deposit kısmından DOGS Coin yazarsanız şu şekilde bir yatırım adresi karşınıza çıkacak. Zaten network gördüğünüz üzere Ton Blok zinciri üzerine inşa edili bir meme coin'e. Deposit adresi bu şekilde. Memo adresi ise sayılardan oluşuyor. Bunu kopyalayıp bota çekim talimatını verirseniz claim etmiş olursunuz Binance borsasına. Ya bu işlemler bu kadardı. Kısaca Launchpool'a değinecek olursam da arkadaşlar, dediğim gibi bu Binance Launchpool'un 57. projesi oluyor. 23 Ağustos'tan itibaren 3 gün boyunca DOGS coinlerini farmlamak için BNB ve FDUSD tokenlarınızı ayrı havuzlarda stake edebilirsiniz. 18.7 milyar DOGS ödülü BNB stake edenlere, 3.3 milyar DOGS ödülü ise FDUSD stake edenlere dağıtılacak arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi toplam token arzı 550 milyar adet. Launchpool token ödülleri, yani bu Launchpool için ayrılan miktar ise toplam arzın %4'üne tekabül eden 22 milyar adet. Binance'da listelenirken ilk dolaşım arzı ise 516 milyar 750 milyon adet olacak. Bu da toplam arzın yaklaşık %94'üne tekabül ediyor. Zaten dediğim gibi DOGS Ton Blok zinciri üzerine inşa edili bir meme coin. Listeleme ise 26 Ağustos 15.00'da gerçekleşecek. Dediğim gibi genel bilgiler bu şekildeydi. Videonun ortalarında bahsettiğim şekilde Binance borsasına çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci gelişmemize gelecek olursam ben Hyperlane ile ilgili bir video çekmiştim. Airdrop işlemleri. Bunun dışında tweetler paylaşmıştık. Hyperlane airdrop'u da yakın gibi gözüküyor. Çünkü proje Foundation sayfasını duyurdu. Bu sayfa zaten airdrop için, yani tokenizasyon süreci için gerekli olan sayfa. Diğer projelerden aşinasınızdır arkadaşlar. Yani burada gördüğünüz üzere Foundation sayfası da oluşturmuş. Hype token yakında gelecek ancak airdrop ve tokenomics ile ilgili henüz detaylar belli değil. Bizi Twitter'dan takip ederseniz, bildirimleri açarsanız bu tarz gelişmelere anında ulaşabilirsiniz. Biz burada güncellemeler yapacağız. Buradan da umarım yani bir sürpriz görürüz. Çünkü son airdroplar tatmin edici olmadı. Yani bu airdrop'a da katıldık. Temel olarak çok sağlam proje. Çok yüksek fonlar toplamasa da bir şeyler bırakabilir arkadaşlar. Bakalım detayları eligible sayfasını gördüğümüzde her şeyi anlamış oluruz. Üçüncü gelişme olarak da Grass tarafında da yine airdrop işlemleri yapmıştık. Farming yapıyorduk bir nevi. Eğer bu airdrop'u kasanlar varsa 23 Ağustos'tan önce Solana wallet'larınızı bağlamanız gerekiyor. Site üzerinde mail ve wallet doğruladıktan sonra Solana cüzdanınızı tanımlayabilirsiniz. Bu airdrop'un da akıbetini merak ediyorum. Bunda da Hyperlane tarafında olduğu gibi henüz airdrop ve tokenomics detayları belli değil. Bakalım bunda da nasıl bir sonuç alacağız. Sonraki gelişme olarak yine uzun zamandır beklenen değişim için tarih belli oldu arkadaşlar. Polygon'un kendi token'ı bildiğiniz üzere Matic'ti. Bu Matic token'lar 4 Eylül'de yükseltme ile POL token'lara dönüşecek. Yani elinizdeki Matic'ler otomatik olarak POL token'lara dönüşecek. Artık uzun süredir beklenen değişim gerçekleşiyor. Yani bunun için Tarih 4 Eylül olarak belirlendi. Bunun da bilgisini vereyim. İlla ki takipçilerimiz arasından Polygon tarafında yatırımları bulunan arkadaşlar vardır. Bu da yine önemli bir gelişme. 4 Eylül olarak gördüğünüz gibi tarih belirlenmiş. Yine Foundation sayfasını duyuran bir başka proje Zaim projesi arkadaşlar. Ben daha önce bu proje ile ilgili bir videoda testnet'e nasıl katılacağımızdan bahsetmiştim. Bu projede kendi Foundation sayfasını duyurdu. Bu da demek oluyor ki yakında tokenlar piyasaya sürülecek. Bu projede geçmişte 36 milyon dolarlık bir fon toplamıştı. Animoca Brands, Multicoin Capital, Morningstar Ventures gibi yatırımcıları bulunuyor ve karşımıza Layer 1 blockchain projesi olarak çıkıyor. Airdrop'unun pek para edeceğini sanmıyorum ama yine de bazı projeler sürpriz yapabiliyor. Bu proje ile ilgili de henüz ayrıntılı detaylar belli değil. Dediğim gibi bizleri takip ederseniz biz bu projelerin gelişmelerini adım adım paylaşacağız. Çünkü bu projede de geçmişte testnet işlemlerini yaparak aksiyon almıştık. Bakalım airdrop'unda ne gibi bir durum göreceğiz. Son olarak Layer 2 tarafında gerçekten son zamanlarda adından sıkça bahsettiren, verilere göre de aktif Layer 2 adreslerinin %50'sinden fazlasını barındıran Base ağı, Base Name Service adlı alan adı alabileceğimiz kendi sitesini duyurdu arkadaşlar. Bu platform aracılığıyla Base ağını kullanan cüzdanlarınızdan, ya Base ağı kullanan cüzdanlarınıza 25 centlik fee ücreti karşılığında alan adı alabilirsiniz. Sağdan cüzdanımı bağladım. Mesela ben sizin için şu an bir alan adı alacağım örnek olsun diye. Şöyle register name yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok düşük bir işlem ücreti karşılığında buradan alan adımı almış oldum. Ne olur ne olmaz bu alan adları ileride önemli olabiliyor. Tabi burada erken aksiyon alanlar mesela büyük firmaların, önemli isimlerin alan adlarını alarak kazançlı bir işlemde yapmış olabiliyor. Mesela Elon Musk olsun, Ferrari olsun, Ethereum olsun gibi gibi büyük şirketlerin alan adlarını burada hızlıca alanlar güzel kazançlar da sağlamış olabiliyor. Ben size de örnek olması açısından bir alan adı alınmanı gösterdim arkadaşlar. Yani genel anlamda piyasadaki gelişmeler, benim gözümdeki önemli gelişmeler bu şekildeydi. Ben bu içerik serisinin devamını yapacağım. Haftalık olarak veya birkaç günde bir çok önemli gelişmeler oldukça sizleri güncellemeye çalışacağım. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olup beğenmeyi, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.